Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, şube müdürlerim, okul müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar ve saygıdeğer misafirler. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümünü kutlamak için düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş Türk büyüklerinin anısına İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Toplandı Türk'ün büyük millet meclisi. Bütün cihana karşı yükseldi Türk'ün sesi. Tam yirmi üç Nisan'dı. Doğdu bir güneş o gün, parladı bir yıldız gibi talihi Türk'ün. üç H sınıfından Azra Naz Ateş arkadaşımız günün anlam ve önemini belirten yazısını okuyacak.
Sayın müdürlerim, değerli öğretmenlerim, kıymetli velilerimiz, sevgili arkadaşlar. Bugün Büyük Önder Atatürk'ün yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin geleceği yolunda attığı adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yıl dönümünü, dönümünde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Milli Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ulaştı. Samsun'da başlayan mücadelenin devamını Amasya, Erzurum ve Sivas'ta yapılan kongrelerle ülkenin kurtuluşu için yine ülke evlatlarının savaşması gerektiği fikri pekişti. Ulusun egemenlik millet eliyle gerçekleşmeliydi. Atatürk tek egemenlik vardır, o da ulusal egemenlik diyerek Cumhuriyete vurgu yapmıştı.
Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü toplanan ve ülkenin her tarafından seçilerek gelen temsilciler ülkemizin yokluk ve yoksulluk döneminde böylece çalışmaya başladı. Meclis top sesleri altında gaz lambasının ışığının çalışmalarını aksatmadan devam ettirdi. Ulusun Kurtuluş Savaşımızı ilgilendiren tüm kararlar bu mecliste alındı. yirmi üç Nisan Millet İradesi yönetiminde yer aldığı gündür. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ruhu tüm mazlum milletlerine örnek olmuştur. Bununla birlikte Atatürk tarafından tüm dünya çocuklara armağan edilen bir gündür. Dünyada kutlanan ilk çocuk bayramıdır. Bu büyük gün başta biz çocuklar olmak üzere tüm milletimiz için kutlu olsun.
Bugün Türk tarihine güneş vuran bir gündür. Bugün milli bir bayram, bugün Atatürk'ündür. Yüreğinde kim anmaz? Bugün yüce atamı, bugündür çocuklara bayramların bayramı. Bugünün önemini anlatan bir animasyonla programımıza devam edelim.
Ay. Merhaba Ali, nasılsın?
Teşekkür ederim Ayşe. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ay, yoksa geciktim mi Ali?
Hayır, tam zamanında geldin. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için dünya ülkelerinden gelen arkadaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne varmak üzeredir. Biz de hemen yola çıksak iyi olacak. Biliyor musun Ayşe? Çocuk Bayramı ilk kez kutlandığında bu bayramın amacı savaş sırasında annesini ve babasını kaybeden çocukları bir bahar şenliği ortamında sevindirmekmiş.
Ah, ne güzel düşünülmüş. Ama keşke savaşlar olmasa, çocuklar da hiç üzülmese. Hmm, savaş çok kötü bir şey Ali. Umarım bundan sonra çocuk bayramları sadece çocuklar mutlu yaşasın diye kutlanır.
İşte geldiler. E, merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bu da arkadaşım Ayşe.
Merhaba, ben Whitney. Amerika'dan geliyorum.
Merhaba, ben de Haruto. Törenlerde Asya kıtasını temsil ediyorum. Hı?
Ha?
<laughs>
Selam, ben de Lili. Avrupa'dan geliyorum. Tanıştığımıza memnun oldum.
<laughs> Biz de çok memnun olduk Lili.
Ülkemize hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Biz de burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Evet, Türkiye'yi çok beğendik. <laughs> Ne mutlu. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde küçük bir gezinti yapmaya ne dersiniz? Hem gezimizin sonunda hoş bir sürpriz bizi bekliyor.
Aa,
<laughs> Sürpriz mi?
harika.
<laughs> yirmi üç Nisan'ın neden önemli bir bayram olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Bilmiyoruz Ali. Neden?
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Bu sebepten bu tarih bizim için çok önemlidir.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte bugünün bayram olarak kutlanmasına karar verildi. Bu tarihten beş yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etti. Ve yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlandı. Peki ne zamandır bizim gibi dünya çocukları bu bayramı kutlamak üzere Türkiye'ye geliyor? bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri her yıl kırkın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları yirmi üç Nisan kutlamalarına katılıyor. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünyayla paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok güzel anlattınız. Peki ulusal egemenlik ne demek?
Çok güzel bir soru oldu Whitney. Çünkü burası Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen bir ilindeki tarihi ve doğal güzelliklerin resimlerinin bulunduğu Anadolu Medeniyet Yolu. Ulusal egemenlik, ulusun ülkenin yönetiminde söz sahibi olması demektir. Bir vatandaş genel seçimlerde verdiği oyla kendi fikirlerini mecliste dile getirecek milletvekilini seçer. O milletvekili de mecliste alınacak kararlarda vatandaşların fikirlerini iletir. Böylelikle mecliste alınan kararlar doğrudan vatandaşların kararları olur. Ulus, yönetime ve geleceğe adına verilecek kararlara egemen olur.
Arkadaşlar, geç kalmadan gitmemiz gerek. Yoksa sürprizi kaçırabiliriz.
Çok heyecanlı. Acaba nasıl bir sürpriz?
Hemen gidersek sürprizi öğrenebilirsiniz. Hadi.
Aa, ne kadar güzel bir yer.
Aa,
Çok güzelmiş. Kocaman bir salon.
Arkadaşlar, her yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemizde büyük bir coşkuyla kutlanır.
Stadyumlarda yapılan gösteriler ve okullarda düzenlenen törenlerle çocuklar kendi bayramlarını kutlar. Biz de bugün koromuzda şarkılar söyleyeceğiz.
<laughs> Şimdi sıkı durun. Sürprizi açıklıyorum. Öğretmenimizden izin aldık. Koromuzun konserinde siz de bizimle şarkı söyleyebilirsiniz.
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın! Buna çok sevindim. <laughs> Yaşasın!
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
Yaşasın yirmi üç Nisan!
Bayramdır bugüne varışım. Yoktur başkalarına gözdağım. Uluslara barış güvercini saldım. Türk milleti benim adım. İki A sınıfı öğrencilerin yirmi üç Nisan şiirini dinleyelim.
Çocukların dileği. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda pırıl pırıl parlayan saydam kanatlı kelebekler olurlar.
Çocuklar şarkı söylerken bulut olur, gökkuşağı olur, deniz olur.
Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı mavi gözlü bebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli, önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Şimdi de pandemi sürecinde yirmi üç Nisan coşkusunu evlerinde yaşayan öğrencilerimizden görüntüleri izleyelim.
La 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 la.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe,
büyükler büyüdükçe
gülmeyi unutmasın.
Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la.
İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe,
büyükler büyüdükçe
gülmeyi unutmasın.
Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Sen bize ekmeksin, havasın, susun. İyice kulak ver, dinleyin, susun. Tarihin yazdığı koca ulusun, milli egemenlik öyküsüdür bu. iki F sınıfının hazırlamış olduğu yirmi üç Nisan şarkısını izleyelim.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım.
Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım, çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Gözleri hep ileride, başları hep yukarı. Nasıl çağlarsa dağda bütün heybetiyle su, koşuyor zaferlere doğru gençlik ordusu. Gökte yanan güneşi koparıp tan yerinden, elimizde meşale gibi taşımaktayız. Bütün varlığımızla şimdi biz ayaktayız. Okulumuz özel eğitim sınıfından Abdurrahman Sezgin arkadaşımız yirmi üç Nisan adlı şiirini okuyacak.
Kucak dolusu sevgiye Atatürk'e gününde ba bayram geldi, coşayım, kutlayayım yürekten, bayraklar elimizde, koşayım meydanlara. Yirmi üç Nisan şiirleri armağandır atama.
Vur ozan tellere özgürcesine, milli egemenlik türküsüdür bu. Dinle bak, kulak ver Türk'ün sesine, milli egemenlik ülküsüdür bu. dört C sınıfının hazırlamış olduğu bayrak gösterisini izleyelim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Bugün tarih boyunca hür yaşamış bir millet. Üstüne çökse dünya, hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet, ekmek gibi, su gibi.
Hürriyetsiz sürünmek ölüm uykusu gibi. Yaşadığımız bu zor günlerden kurtuluş umudumuz olacak. Nice yirmi üç Nisanlara kavuşmak dileğiyle. Programımız burada sona ermiştir. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Değil yüz yıl bin yıl geçse bitmez. Milli irade bu Türk ödün vermez. Değil yüz yıl bin yıl geçse bitmez. Milli irade bu Türk ödün vermez. Dünyaya örnek oldu bayramım benim. Halkın gücü ortak oldu, inlesin sesim. Yer gök şahit oldu bu kutlu güne. Atamdan hediye bugün ne mutlu bize. Dünyaya örnek oldu bayramım benim. Halkın gücü ortak oldu, inlesin sesim. Yer gök şahit oldu bu kutlu güne. Atamdan hediye bugün ne mutlu bize. Yemin olsun emanetimsin sen. Her daim coşkuyla kutlarım kalpten. Yemin olsun emanetimsin sen. Her daim coşkuyla kutlarım kalpten. bin dokuz yüz yirmide karar verildi. yirmi üç Nisan'da atam açtı meclisi. Çocukların bayramı bu sonsuza dek. Milletin elinde artık hakimiyet. bin dokuz yüz yirmide karar verildi. yirmi üç Nisan'da atam açtı meclisi. Çocukların bayramı bu sonsuza dek. Milletin elinde artık hakimiyet. Milletin elinde artık hakimiyet. Milletin elinde artık hakimiyet.